Hava karardı Kunal. Mauli de hala dönmedi. Daha ne kadar kalacağız?
Çoktan gelmiş olması lazımdı. Neden gelmedi anlamıyorum. Ya işi hala bitmedi ya da...
Bir şeyler yapmalıyız.
Ne oldu? Ne arıyorsun sen?
Çok çok karanlık da ben o yüzden düşündüm ki şurada.
Klostrofobin olduğunu biliyorum. Karanlıkta kalınca strese girdiğini biliyorum Nandini. Merak etme, ben şimdi hallederim. Tanrım, burada da hiçbir şey yok. Nandini.
Çok şükür operasyon çok iyi geçti. Bekliyorum. Kunal'la dünyaya getireceğiniz miniğimizi ne zaman kucağımıza alırız acaba? Artık acele edin. Ben daha fazla beklemek istemiyorum. <laughs> Bu arada ben bir an önce torunumu kucağıma almak istiyorum.
Anne.
<laughs>
Kunal nerede? Kunal! Kunal!
Kime sesleniyorsun? Evde benden başka kimse yok ki. Herkes beni yalnız bırakıp ortadan kayboluverdi.
Bugünü evde geçirmek istemişti. Nerede olabilir?
Sabahtan beri yok. Bu arada Nandini de ortada yok. Piramila ise hiç sorma bana.
O da mı gelmedi?
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi de Kunal da Nandini de sorumluluk sahibi insanlar. Neredeler ki?
Hatırladım. Kunal'ı arayıp Nandini'nin evine göndermiştim ben.
Aman iyi.
Yapılacak bir iki iş vardı ama çoktan dönmeleri gerekirdi. Kaç saat geçti? Kunal'ı arayayım ben.
Mauli arıyordur herhalde.
Cevap vermiyor.
Ne oldu?
Cevap vermiyor. Nandini'yi arayacağım. Nandini de açmıyor.
İkisine de ulaşamıyor musun?
Arıyorum ama açmıyorlar. Bir daha arayayım.
İyi de neden?
Gidip baksam iyi olacak.
Eve daha yeni geldin ama.
Hemen dönerim, merak etme. <laughs>
Kızım, nereye gidiyorsun? Ben de seninle geleyim.
Anne, iyiyim ben. Küçük bir operasyondu, merak etme lütfen.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle? Bana da söyleyin. Hadi bakalım.
Aa, <laughs> önemli bir şey değil büyük anne. Annem yok yere geriliyor. Ben bir gidip bakayım, olur mu? Sen büyük annemle kal anne. Ben hemen döneceğim.
Onunla kalmaktansa yalnız kalırım daha iyi.
Nandini.
Lütfen Kunal.
Beni dinle Nandini bak.
Ne yap ne et. Beni çıkar buradan. Lütfen.
İkimizin de telefonu çaldı değil mi? Arayanın Mauli olduğundan eminim. Ama eğer panik oluyorsan lütfen söyle ne olur.
Panik falan olmuyorum. Ben iyiyim. Buradan çıkmak istiyorum. Sadece buradan çıkmak istiyorum.
Bekçi! Bekçi! Kimse yok mu?
Kunal!
Nandini!
Yüce Tanrım. Umarım Kunal ve Nandini iyidir. Birlikteydiler. Çok gerildim şimdi. Kunal yanındaysa ona sahip çıkabilir.
Dikkat et Kunal. Kunal yanacaksın. Kunal çekil lütfen, yanacaksın. Kunal lütfen çekil. Uzaklaş buradan Kunal.
Nandini, iyi misin? İyi misin? Sen iyi misin?
Telefonlar da çanta da burada. Bu işte bir iş var. Kunal? Nandini? Buradasınız.
Mauli bu koli yere düşmüştü. Çok ağırdı. Ben kaldırmak için uğraşırken tam o anda rüzgarın şiddetiyle kapı kapanıverdi işte. Sonra biz kapıyı açmaya çalıştık. O esnada da kapının kolu çıktı. Telefonlar da içerideydi. O yüzden arayamadık seni.
Evet.
İkinizi de aramaktan resmen harap oldum. Böyle bir şey olduğu düşüncesi aklımdan bile geçmedi. Aman tanrım. Ben gelmesem resmen burada takılıp kalacaksınız.
Biz de bu yüzden seni bekliyorduk.
Nandini? Sarin nasıl yandı?
Mum devrilince tutuştu.
Bir şey oldu mu? İyi misin?
Ben iyiyim.
Nandi, tek başına kalabilecek misin? Yalnız kalacağını düşününce korkuyorum. Durmadan bunu düşünüyorum. Bence bu taşınma fikrini bir daha düşünmelisin Nandi.
Endişelenme Mauli. Ben hallederim.
Neyse ki Kunal buradaymış. Eğer aynı sorun ikimizden biri burada yanında yokken yaşanırsa ne yapacaksın o zaman?
Benim için çok şey yaptınız Mauli. Ve önünde sonunda kendi kanatlarımla uçmayı öğreneceğim. Tek başıma yaşamayı da öğreneceğim. Belki biraz zaman alacak. Ama mutlaka öğreneceğim.
Evdeyken kaç defa aradım ama bir türlü açmadınız. Çok korktuk. Annemle büyük annem aramaktan helak oldular. Hadi eve gidelim. Tanrı'ya şükür ikiniz de iyisiniz. Gidelim mi? Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.